Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir konuya değineceğiz. Türk Yahudi ünlüler. Türkiye'nin renkli ve zengin mozaiğinde Yahudi vatandaşlarımızın önemli bir yeri var. Peki bu topluluktan gelen hangi isimler sahneye, ekranlara ve sanata damga vurdu? Hep birlikte bu isimlere bakacağız. Hazırsanız videomuz başlıyor. Can Bonomo, Türk şarkıcı, söz yazarı ve Eurovision temsilcisi Can Bonomo 37 yaşında. Oyuncu Öykü Karayel ile evli ve bir erkek çocukları var. Can Bonomo İzmir doğumludur ve Yahudi bir aileden gelmektedir. Özellikle Eurovision'da onu Türkiye'yi temsil etmesi için bilerek seçmişlerdi. Can Bonomo Yahudi olduğundan ve dünyadaki diğer Yahudilerin onu desteklemesi sayesinde Türkiye'nin yüksek oy alması için seçilmişti. Deniz Seki, 54 yaşında İstanbul doğumlu. Anne tarafından Sefarad Yahudisi kökenlidir. Bir dönem çok popüler bir isimdi. Özellikle suç işleyenden sanatçı olmaz deyip yasaklı maddeden hapse atılması büyük olay olmuştu. Ayrıca evli klarnetçi Hüsnü Şenlendirici ile yasak aşk yaşaması da büyük bir skandal oluşturdu. Böyle suçlara karışıp bir de ahlak bekçiliği yapması aşırı ironikti. Bu yüzden seni pek de sevdiğimizi söyleyemeyiz Deniz Seki. Gani Müjde, ünlü senarist ve yönetmen, 64 yaşında ve Yahudi kökenlidir. Pis Yedili, Yahşi Cazibe, Kahpe Bizans gibi yapımları imzasını atmış oldukça yetenekli bir isimdir. İshak Alaton, Alarko Holding'in kurucusu ve iş dünyasının önemli figürlerinden birisidir. Aslında isim olarak size yabancı gelmiş bir isim olabilir ama eminim ki birçoğunuz Alarko kombi reklamlarından dolayı onu tanıyorsunuzdur. Sermin Hürmeriç, 77 yaşındaki Türk tiyatro ve dizi oyuncusu. 1989'da Şener Şen ile evlenmiş ve 1997'de boşanmışlardı. İkisinin de başka evliliği de çocuğu da olmadı. Ekmek Teknesi, Eşkıya, Kaynanalar gibi yapımlar ile tanınır. Ahmet Ziya Sekendiz, 47 yaşındaki Bitlisli yönetmen, İstanbul doğumlu ve Yahudi kökenli. Özellikle Şeker Dükkanı isimli Hint-Türk yapımı filmiyle tanınır. Jack Kamhi, Profilo Holding'in kurucusu ve sanayici. Türkiye'de oldukça iyi yatırımlar yapmıştır. Özgür Özel, 50 yaşındaki siyasetçi ve CHP'nin başkanı olan Özgür Özel de Manisa doğumlu. Annesi Rukiye Şükran Özel tarafından Yahudi kökenlidir.
Yossi Mizrahi, 53 yaşındaki oyuncu, İstanbul doğumlu bir Yahudidir. Nedim Saban, 58 yaşındaki Yahudi asıllı Türk tiyatro ve dizi oyuncusu. Linet, şarkıcı Linet de İsrail'de doğup büyümüştür. Annesi bir dönemlerin önemli Türk sanat müziği şarkıcılarından olan Türkçe takma adıyla Leyla Özgecan olan Leyla Bonana, babası ise Şumuel Menaşe'dir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Türkiye'deki Yahudi topluluğundan gelen ünlü isimleri tanıdık. Gördüğünüz gibi sanat, müzik ve sinema gibi alanlarda iz bırakmış pek çok değerli isim var. Türk kültürünün bir parçası olan bu insanların hikayeleri, farklılıklarımızın bize kattığı zenginliklerin bir göstergesi aslında. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.